Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Pideler pişiyor bir taraftan. Ekmekler hazırlanıyor. Üzerlerine yağlı su sürülecek. Bakalım fırında ne durumdayız. Evet, korlarımız var. İçinde pidelerimiz var. Ramazan pidesi, peynirli pide, mancarlı pide. Hepsi revaçta arkadaşlar. Fırınımızı da şöyle gösterelim. Köy frını <clears throat> ama Adapazarı'nda, Sakarya'da yapılmış. Bu şekilde hazır aldık. Size de tavsiye ederiz arkadaşlar. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Evet, köy ortamında doğanın güzelliklerinin içindeyiz. Sesi duyuyorsunuz.